Emekli maaşları neden eksik yattı? iki bin yirmi üç zammı uygulanmadı mı? Emekli maaşlarını alan milyonlarca emekli maaşlarının düşük olması nedeniyle hayal kırıklığı yaşadı. Peki, emekli maaşları neden eksik yattı? iki bin yirmi üç zammı uygulanmadı mı? İşte emekli maaşlarında son durum. Kamu memur ve emeklilerine yönelik iki bin yirmi üç yılının ilk maaşı on beş Ocak'ta yatırıldı. on beş Ocak tarihi itibariyle maaşlarını alan milyonlarca kişi maaşlarda beklentinin altında rakam nedeniyle eksikliği merak etmeye başladı. üç Ocak tarihinde maaşlara gelen zamlar netlik kazanmış olsa da bu artış net olarak aktarılmadı. Ocak ayının ardından Şubat ayında tam maaş alacaklarını düşünen vatandaşlar, Şubat maaşlarının yatmasıyla birlikte yine beklediğini bulamadı. Emekli maaşları neden eksik yattı? Yapılan araştırmalar ve açıklamalara göre on beş Ocak iki bin yirmi üçte yatırılan maaşlara sadece yasal zamlar eklendi. Ek refah payı ve yapılan artışlar eklenmedi. Bu nedenle de iki bin yirmi üç yılındaki maaşlar beklentilerin altında kaldı. Ancak iki bin yirmi üç yılının Şubat ayı itibariyle yapılacak maaş ödemelerinde yüzde otuz üzerinden hesaplama yapılacak. Refah payının emekli ve memur maaşlarına yansıtılması için yapılan çalışmalar on beş Ocak tarihine yetişmedi. Kalan refah payı zammının ise ilerleyen günlerde hesaplara yatırılması bekleniyor. Zam farkları yatırıldıktan sonra Şubat ayı maaşlarının ise tüm zamlar uygulanmış bir şekilde yatırılması bekleniyor.